Aydın'da 15 ev zarar gördü. Marmaris'te iki tekne karaya oturdu. Bursa'da ağaçlar ve aydınlatma direkleri devrildi. Fırtına ülkenin batısında hayatı olumsuz etkiledi. Aydın'da fırtına ve sağanak etkiliydi. İncirliova ilçesinde çıkan hortumda 15 evin çatısı zarar gördü.
Elektriklerin kesilmesinden bir kapıyı koştum ama 2 dakika anca sürdü ama dayanılacak bir fırtına değil. Allah'ımdan şunu diyorum, Allah bunu en şey oldu da gündüz olaydı çok can kaybı olurdu. Bu fırtına kimse dayanamazdı.
Muğla'nın Marmaris ilçesinde fırtına sebebiyle bir tur teknesiyle bir yelkenli karaya oturdu. Bazı işletmelerin tenteleri zarar gördü. Sağanak yüzünden derelerde oluşan çamurlu su sebebiyle sahil boyunda denizin rengi kahverengiye döndü.
Vay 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 vay.
Fırtınanın etkili olduğu diğer noktalar İzmir'in Seferihisar ve Dikili ilçeleriydi. Kuvvetli rüzgar sebebiyle iki tekne alabora oldu.
Meteoroloji yetkilileri Seferihisar'da şiddetli rüzgarın etkisini pazar günü de devam ettireceğini söyledi. Bu nedenle balıkçılar teknelerini karaya çekti.
Bursa'da ise etkisini artıran lodos sebebiyle Yıldırım ilçesinde iki katlı metruk binanın duvarı yıkıldı.